Bornoz setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz nakışlı bornoz setimiz. Ürünümüze yakından bakalım. Evet, paketimizin içerisinde altı parça olarak çıkmakta. Bay ve bayan olmak üzere. Hemen bayanlar için, bu arada rengi çok güzel gerçekten. Turuncu olarak geçmekte stoklarda. Aslında pudra rengi gibi somon rengine de yakın bir renk. Gerçekten güzel, şık, zarif ürünler. Erkekler için, baylar için ise krem rengi olarak. Evet, şöyle yakından gösterelim. Paketimiz içerisinden çıkıyor. Evet. Bir adet boy havlumuz var. Hemen yakından gösterelim. yetmiş yüz kırk santim ebatlarında. Çiçek motif detayının yer aldığı, nakışlandığı güzel ürünler. Bir adet de el ve yüz havlum var. otuz elli santim ebatlarında. Hemen onu da yakından göstermek istiyorum siz değerli takipçilerimize. Kalın iplik, su emici özelliği, çamaşır makinesinde kolaylıkla yıkanabilme özelliğine sahip ürünler. Evet, beyler için de baylar için de açık renk olanı, nakışlı olanı yine bulunmakta. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer her zamanki gibi Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişleri verip YouTube kanalından da tüm ürünlerimizle alakalı videoları takip edebilirsiniz.